Abi hafta sonu kısıtlaması kalktı bildiğiniz üzere. Sen de gelmişsin.
Çok şükür Sivas'ın güzide yerlerinden bir tanesi, güzel hizmet vermişler. Çocuklar da sıkılmıştı zaten bu pandemi dolayısıyla. Çocuklar eğleniyor, biz de dinleniyoruz. Çok güzel oldu. Yapanların da emeğine sağlık. Teşekkür ediyorum. Ailemle geldim. Çocuklar havuza giriyor. Altınkale dedikleri yere. Mesire alanı sıcak çermiği gezdik. Şu anda da dinleniyoruz.
Nasıl buldunuz abi buraları?
Çok güzel. Güzel yerler. Yapanların da emeğine sağlık.
Vallahi işten çıktık. Hemen soluğu burada aldık. Çocukları biraz sevindirelim dedik. Yemleri falan getirdik. İyi bir zaman geçiriyoruz.
Nasıl buldunuz abi burayı?
Sürekli buraya devamlı sürekli geldiğimiz için yani geçen seneden de vardı. Yani çocuklar için çok güzel bir şey olmuş yani. Yani yüzüyorlar, gelenler geziyor. Yani nasıl söyleyeyim ben, etkinlik olarak da çok güzel. Piknik alanları falan açıldı. Herkes seviniyor. En çok çocuklar yani. Yani bunların bilmesi, eğlenmesi her şeye değer yani.
Hafta sonu kısıtlaması kalktı abi. Siz de ailenizle birlikte gelmişsiniz.
Aynen öyle.
Neler yapıyorsunuz?
Valiliğimizin çok güzel bir projesi kapsamında hafta sonu değerlendirmek için Çermik'imize geldik. Çok güzel olmuş. Biz ilk defa geldik. Sivas'ta olmamıza rağmen ilk defa geldik. Çok güzel, çok hoşumuza gitti. Bu şekildeki projeleri destekliyoruz. Valiliğimize de teşekkür ediyoruz.
Burası baya güzel, biz beğendik. Kayseri'den geliyoruz ailemizle beraber. Kükürtlü su olduğunu duyduk ve gayet de sağlığa faydalı olduğu için girelim diye geldik. Bakalım göreceğiz. Bayağı da kalabalık.
İlk defa mı geldiniz?
Evet, ilk defa geldik ve bayağı da güzel. Yani insanlar da bayağı girdiği için biz de direkt hemen ayakkabılarımızı çıkarttık, girdik bakalım. Umarım faydalı olur diye tahmin ediyoruz.
Kayseri'den geliyorum memleketime. Buranın faydalı olduğunu duydum. Bacağımda egzamalar var. Gelenin memnun olduğunu duydum ve direkt geldim memleketime. Herkesin de çok memnun olduğunu yani herkesten duydum. Ben de memnun kalacağımı düşünüyorum. Daha önce gelmiştim. Zaten çok tercih edilen bir yer burası. Faydasını göreceğimi düşünüyorum. Herkese buraya gelmesini tavsiye ediyorum.
Sıcağı seviyor dizlerim mi? Kireçleme hep.
Şifa için geldim dersin. Seviyoruz buraları.
Şifa için geldim zaten.
Sevindirdi mi sizi?
Sevindirdi tabii. Bir senedir ben evden çıkmadım bir senedir. Evde oturdum kaldı dizlerim onun. Şimdi çok güzel, iyi oldu. Yasak kalktı ya. Biraz düzeldik.
Buraya gel.
Kısıtlamalar kalktı, buraya geldik işte, güzel oldu. Kısıtlamaların olması kötü oluyordu, çıkamıyordu. Öyle yani.
Burayı nasıl beğendiniz mi peki?
Evet, burayı çok beğendim ben. Fazla gelmemiştim, bayağı önceden gelmiştim. Değişmiş, güzel olmuş burası. Sivas olmamıza rağmen hani yeni yeni geldim. Güzeldi burası. Beğendim yani, suyu falan güzel.
Oğlum ver bak nasıl patlatıyorsun. Ya kabuktan çık, kabuktan çıkın. Hazırladıktan sonra hazır halini atın. Ben onları atayım.
Tamamdır abi.